Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre Mete. Bugünkü dersimizde Adobe After Effects CS6 ile hologram efekti vereceğiz. Öncelikle bu video istek video sınırına ulaştığı için yapıyoruz. Diğer videoların sınırına gelmesi durumunda diğer videolarda yapacağız. Videoyu diğer videolar gibi kısa yapacağım. Kısa ve öz olmasını istiyorum. Öncelikle böyle bir videomuz var. Şöyle izleyelim. Videomuz hafif de olsa biraz hareketli. Track motion yöntemiyle sabitlemeyi de göstereceğiz hemen. Öncelikle New'den Null Object aracımızda videomuzu seçerek hemen track kapalıysa Window Track seçerek buradan Track Motion dediğimiz zaman buradaki seçeneğimizi şöyle noktanın üzerine gelecek bir şekilde hafif de açarak hızlıca ilerletiyoruz. Tarama işlemi bittikten sonra açtığımız burada gördüğümüz null ayarları kaydedeceğiz ve oradan bir yansıma efekti vereceğiz. Ayarları yaptıktan sonra böyle başa alıp buradan Epi XY diyebilirsiniz. Buradan Edit Null 1 OK Epi XY diyerek ayarları kaydetmiş olduk. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir yansıma efekti kullanacağız. Yeni biz New'den solid açıyoruz. Mavi, açık mavi tarzlarından. Şöyle. Daha da mavi olsun. Buradan hemen maske ayarımızdan şöyle bir efekt verelim.
Öncelikle buradaki ayarlarımızı yapıyoruz. Bu hologramın tamamen kaba bir anlatımı. Gerçi bittiğinde güzel bir görüntü elde etmiş olacağız. Bunun üstünde ekstra oynamalar da yapabilirsiniz. Ama asıl mantığı burada. Şimdi buradaki solidimizi bunu object'e aktarıyoruz. Şuradan tree'yi kapatalım. Şuradan bir ilerletelim. Gördüğünüz gibi buradaki solidimiz daha demin taratmış olduğumuz alanda sabit bir şekilde kaldı. Bu bize ne avantaj sağlayacak? Bunun üstüne eklediğimiz videoyu da solidimize aktaracağız. Ve video hareket ettiğinde de yine aynı görüntüyü elde etmiş olacağız sallamadan. Buradan sahne adlı bir tane videomuz var. Şöyle ekleyecek olursak onu da izleyelim kısaca. Evet, bir video. Videoyu birazcık küçültelim. Şuradan maske ayarlarından CTZ ile geri alıyorum. Şuraya buradan şöyle bir maske verelim. Buradan maske ayarlarını arttıralım. Güzel görünmesi açısından fazla da arttırmayalım. Çünkü çok maske var orada, kötü gözüküyor. Bu ayarı yaptıktan sonra hemen videomuzun üzerinde Quiz renk ayarlamalarını da yapalım hızlı bir şekilde.
Hemen bir renklendirici ekliyorum. Buradaki sahnemi de aynı şekilde solidime ekliyorum. Şimdi burada videom kabaca bir hologram efekti oldu. Şöyle izleyecek olursak. Şimdi bunun güzel gözükmesi açısından şunun 3D özelliğini biraz açalım. Biraz oynamalar yaparsak. Şöyle. Onun dışında burada görüntümüze bir şey eklememiz lazım. Solidimize aynı şekilde telefon üzerinde de ekleyebiliriz. Mesela şu videonun CTRL-D ile kopyalayarak şuradan logoyu silerek hemen altımıza alıyoruz. Bunu şöyle aşağı alalım. Bunun 3D özelliğini de kapatalım. Solidimizin altına alalım bunu. Şunu maske ayarını del tuşuyla siliyoruz. Şöyle küçülterek. Şimdi açalım. Şimdi yine maske ayarlarımızda yeni bir oynama yapacağız. Ekleme. Buradan aynı şu şekilde birazcık daha açalım şunu. Maske ayarlarımızı da hemen arttırıyoruz. Maske ayarlarımızı arttırıyoruz. Ve buradan transform ayarlarından opaklığını, görüntüsünü düşürüyoruz biraz.
Bu solidimizin rengini daha bu tarzlarda yapabiliriz. Veyahut da daha açık mavi gerçekçilik açısından. Hatta burada yine aynı şekilde maviyi seçeriz. Buradan solidimizin de transform ayarlarını ben opaklığını düşürmemiz gerekecek. Birazcık daha. Şimdi aynı şekilde burada da bir parlaklık söz konusu olması lazım. Buraya da mavi diyelim. Şöyle seçelim. Şimdi bunu bir kapatayım. Buraya kadar hologram efekti tamamen kabaca bir şekilde, yani mantığı belli. Şimdi burada ayarlama yaptığımız videoda şurayı şöyle alayım. Buradaki sahne kısmını da şöyle başa alıp ayarlayalım hemen aynı şekilde yukarıya alayım. Birazcık daha aşağıya. Şimdi bu sahne kısmını da aynı şekilde şuradaki en üstteki solidimize aktarıyoruz. Aynı şekilde şöyle bir pardon, bu solidimiz yeni açtığımız solidimiz. Bunu buradaki solidimize aktarıyoruz ve hareket ettiğinde sonradan eklemiş olduğumuz bu videoda hareket ettiğini göreceksiniz. Bu yeni eklediğimiz solidimiz. Bunu aktarmıştık daha demin. Yanlış aktardık. Şimdi şu solidleri, videoları kapatalım. Bunu bir ayarlamamız gerekecek. Telefonun görüntüsüne uygun bir şekilde birazcık daha içinde olsun, küçük olsun.
Şöyle maske ayarlarımızı da arttırırsak şu şekilde buradaki null objective'imizi de buradaki solidimizi de birinci null object'e aktarıyoruz. Böylece gördüğünüz gibi burada da hareketlenme durumunda alttaki solidimiz kalıyor. Bunları da şöyle açarsak. Şimdi isterseniz bu alttaki videoyu telefon üzerine de ekleyebilirsiniz. Ben bu araya ekledim. Şimdi onu da görelim hemen. Şuradaki hemen videomuzu buradan koparıyoruz. Yani isterseniz böyle de kalabilir. Video çok kısa olmasın diye anlatıyorum. Mantığını anlamış olmanız lazım hologramın yapımında. Ben şimdi video fazla da uzun kısa olmasın diye anlatıyorum. Şimdi şöylece buradaki solidimizin üstüne atarak en üstteki şöyle buradan videonun maske ayarını sileriz. Biraz küçültürüz yatay olacak şekilde. Şöyle de ayarlarını yaptıktan sonra solidimizin altına alalım. Solidimizi birazcık daha açalım. Baktığını. Buradan hemen videomuza yeni bir maske ayarı yapıyoruz. Buradaki videomuzu da buradaki solidimize de ekleyebiliriz. Null objektifine de ekleyebiliriz. Hiç fark etmez. Böyle gördüğünüz gibi burada da video hareket ediyor. Burada da onu yansıtıyormuş gibi bir efekt veriyor. Bu araya isterseniz başka bir şeyler de ekleyebilirsiniz. Çizgi de ekleyebilirsiniz. Buradan efekt kısmından daha farklı görüntüler, layer'lar, daha farklı ne diyeyim buradan lensler, parlaklıklar da ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Videomuzun altında yine aynı şekilde bu dosyayı kaydedip linkini atacağım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.